Neriman otur şöyle Allah'ını seversen ya. Başım döndü.
Ay yok Fahriye ya, oturamıyorum. Gerçekten oturamıyorum. Yani bir yanda babamın evlendirme düşüncesi, bir yanda Macit'le konuştukları şeyi bilmiyorum.
E Macit'e sor.
Aradım açmadı.
Ay, Macit senin telefonunu mu açmadı? Ay genelde sen onun telefonunu açmazsın ya, o yüzden bir tuhaf olmuş bu.
Teşekkür ederim Fahriye ya. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hayır yani babama soruyorum, babam da hiçbir şey söylemiyor. Ama bak bu sessizlik hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim. Bak babam kesin Macit'e beni başka biriyle evlendirmek istediğini söyledi. Macit de bu yüzden. Macit arıyor.
Aç aç.
Alo Macit. Babamla ne konuştunuz? Ee, ben seni aradım ama açmadın telefonumu.
Açamadım Neriman. Önemli bir toplantıdaydım. Özür dilerim.
Macit, ee, babamın sana söyledikleri gerçek değil. Yani ilerisi için niyetini söylemiştir babam, yoksa...
Neriman. Ben bu konuyla ilgili anlamam gerekeni anladım. Ve üzerime ne düşüyorsa onu yapacağım.
Ama senin yapman gereken bir şey yok. Ben babamla konuşacağım.
Hayır Neriman. Çocuk oyuncağı değil bu. Babam buna inanmalı. Ya aslında görüşebilirsek ben yüz yüze anlatmak isterim sana. Gelirsin değil mi?
Tamam, geleceğim.
Tamam. Görüşürüz.
Macit.
Macit, babam sana her ne anlattıysa gerçekle hiçbir ilgisi yok.
Bence var Neriman. Hayat sevdiklerimiz için gösterdiğimiz ısrardan ibarettir dedi baban. Bence haklı. Söylediklerini çok düşündüm Neriman. Parmağımda bu yüzük varken bir daha senin etrafında dolaşmayacağım.
Evet, iyi olur.
Pelin'in başlattığı bu oyuna ben bir son vereceğim. Karar verdim. Sana söz veriyorum, bu yüzüğü çıkartacağım. Ve babanın karşısına sadece sana ait bir Macit olarak çıkacağım Neriman. Önümüzde engel kimse kalmayacak Neriman.
Engel var Macit. Ben varım. Senin bana yaşattıkların var.
Neriman çok haklısın ama...
İnan haklı olmak istemiyorum. Gerçekten haklı olmak istemiyorum artık. Ama aslında şöyle bir şey oldu değil mi? Ee, sen benimle evlenecektin. Yanlışlıkla yüzüğü Pelin'in parmağına taktın. Macit, Pelin benim dayımın kızı. Bu sefer de dayımın kızının nişanlısını elinden almakla suçlanacağım. Ne güzel ya. Macit, sen hala bize ne yaptığının farkında değilsin değil mi?